Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Amin. Cumamız mübarek ola. Hayırlı nurlu cumalar dilerim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir modelle geldik. Gerçekten bu sefer çok beğenerek yaptım. Zaten bazı modelleri beğenerek yaptığımı söylüyorum. Siz de diyeceksiniz ki hangisini <laughs> beğeniyorsunuz? Güzel oluyor arkadaşlar değişik modeller. Bu bir iğne oyası değil, bu bir yerde görme değil. Tamamen bana ait bir tasarım tığ oyası olacak. Alt yaprak yapısı farklı. Alt yaprak yapısına da uygun bir çiçek motifleriyle sizlerleyiz. Bu biraz bakır tonu. Beyaz ve yeşil kullandım arkadaşlar. Çok da güzel oldu bu renklerle. Modelimizi görelim. Evet, modelimiz bu. Bakın şu alt yaprak dokusunu görüyor musunuz? Alt zeminle. Bir farklılık yaptım. Şuradaki dolguları görüyor musunuz? Ona benzesin diye yapraklarını bu şekilde yaptım. Kenarına da bu şekilde bordür geçtim. Ortasına tomurcuk yaptım. Bunu isterseniz yapmayabilirsiniz ama çok hoş oldu. Birebir kendini tamamladı diye düşünüyorum ben. Haydi bakalım yapım aşamasına geçelim. İnşallah elim izin verdiği sürece, gerçekten elimden çok zorlanıyorum. Yine bir sık iğneli çalışmayla <laughs> geldim. Akıllanmam sanırım ben. Şimdi ilk başlarken diye başlayacağız arkadaşlar. Ben arasına 5 tane pıtırcık bıraktım bu çubukları. Sizler istediğiniz arayı bırakabilirsiniz. İpimi tığıma sabitledim. İlk tığ battıya girdim. İpimi sabitledim. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Buraya 2 tane sık iğnesi yapıyorum tekrar. 1, 2. 2 zincir çekip yandaki tığ battıya girip kapattım. Tekrar 2 zincir çekip başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapattım. 2 adet de sık iğnesi yapıyorum. 1 ve 2. 2 zincir çekip yandaki tığ battı da kapatıyorum. Bu şekilde benim aram. Şimdi çiçeğin yaprak kısmına geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başına 2 kez aldım. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim. Bu boşluğa girdim. Kapattım. Bu birinci sık iğne. Şimdiki sık iğneleri normal yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet sık iğnesi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip tersine dönüyorum. Buraya 2 zincir kapatmıştık rahat batabilmek için. En baştaki sık iğneye girip kapattım. Yine 2 zincir çektim. Dönüş yaptım. Bu yuvaya girip 7 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdiki zincir sayım 5 arkadaşlar. Buraya 2 zincir çekerek kapattığım baş noktaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı noktaya tekrar batıp kapatıyorum. 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Bunu da bakın buradan ilk sık iğneye giriyorum. Kapatıyorum. Bakın bu şekildeyim. 1, 2, 3 zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu önümdeki 5 zincirli yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım.
Başına 2 alıp tekrar girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 aldım, tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 2 2 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde yaprağımızın boyutu. 5 zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. Sık iğne yaparak iniyorum. 1 2 3 4 5 6 7 adet sık iğne yaptım. 8. yine dibindeki yuvada kapattım. Şimdi bu ortada bir 4 zincir kapatmıştık ya, buraya bir sık iğnesiyle girdim. Burada arkadaşlar toplamda 13 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aşağıda 5 zincir bırakıyorum. 3, 4, 5. Şuradan batıp kapatıyorum. Bir yuva hazırlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu yuvayı şu tarafa şöyle yapıp tutup alıyoruz. 4 zincir çektim. Yuvanın içerisine girip kapattım. Bu 1. 4 zincir çektim. Girdim yaptığım yuvaya, kapattım. Bu 2. 4 zincir çektim. Girip kapattım. Bu 3. 4 zincir çektim. Girip kapattım. Bu 4. 4 tane yuva yaptım. Şimdi buradaki zincirime 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 2 3 4 5 6 7. bu dibindeki o 4 zincirli yuvaya girip kapatıyorum. Bu şekildeyiz. Bir sık iğnesi yaptım dibine. Burada 5 zincirimiz vardı. Buraya geçiş yapıyorum. 1 2 3 zincir, başına bir alıp girdim. Yine yaprak yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
Başına 3 kez aldım ve girdim. 2 çektim, 2 çektim. 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Şimdi buraya 7 tane sık iğnesi yaparak iniyorum arkadaşlar. 6 ve 7. Yuvaya girdim. 8. sık iğnemi sabitledim. 6 adet zincir çekiyorum. 6 adet zincirimi aşağıdan 2 tığ battısı atlayıp 3'e girip kapatıyorum. 2 adet zincir çekiyorum şimdi. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu ara noktasından girdim, kapattım. 2 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2. Tekrar 2 zincir yandaki tığ battıya girip kapattım. 2 zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. 1, 2 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çekip yandakinde kapattım. Yani arkadaşlar vereceğimiz arayı veriyoruz. Ben 5 tane yaptıktan sonra böyle yine alt zemin yaprak kısmını oluşturacağım. Bakın yaprağımız da bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim hep birlikte. Beyaz rengimi aldım, ipimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar. Başına da 2 kez alıyorum. Burası düz yüzü. Buradaki 4 yuva yapmıştık ya. Buraya ilk yuvaya giriyorum. Şöyle. Tığın başını 2 kez aldım. İlk yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp buraya bir trabzan yaptık. 2 zincir çektim. Buradan alt kısmından girdim, kapattım. 1, 2, sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. yuvada sabitliyorum. 8, 7 zincir çekiyorum.
Çeviriyorum. Bu baş kısmına 2 tane zincir çekip kapatmıştık rahat batmak adına. Oraya girdim, kapattım. Tekrar 2 zincir çekip dönüyorum. Bu 7 zincirime girip kapattım. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinciyi yuvada kapatıyorum. Yeşil yuvada. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Buradan iki sık iğnenin içerisine, o en baştaki iki zincirin içerisine girip kapatıyorum en başa. Tekrar iki zincir çekip girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinciyi yeşil yuvada kapatıyorum. Bu tarafın yaprağı bitti arkadaşlar. Bu üçerli sık iğne oluyor. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Şimdi 9 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 1, 2 sayıp 3. zincire kapatıyorum. Bu birinci sık iğnem, altından girdim. İkinci, altından girdim. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Dibindeki yuvada 8. sık iğnemle kapatıyorum. 7 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7 çeviriyorum. Buradan en baş sık iğneye batıp 7 adet zincirimi buraya kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çekip düz yüzüne döndüm. İçine girip toplamda bu zincire 4, 5, 6, 7 sık iğnesi yapıyorum. 8.'yi yeşil yuvada kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dönüş yaptım. Buradan en baştaki sık iğneye battım.
2 zincir çekip döndüm. Girdim yuvaya, birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci, sekizinci yuvada kapatıyorum. Bakın 3 yaprağımız oldu. Üçüncü yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 9 adet 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet zincir çektim. Şimdi burada ne yapmış isem şuradaki yaprakta toplamda 4 yaprağımı yapıp dönüyorum. 4 yuvamıza da aynı işlemle yapraklarımızı yaptık arkadaşlar. Dibine indim. Son dolgumu yaptıktan sonra sık iğnesiyle giriş yaptım. 8. sık iğnemle ipimi de kestim. Şu anki işlemimiz de budur. Şimdi arkadaşlar eğer bu ortasındaki o dolguyu istemiyoruz derseniz bakın düz yüzünden hemen şu yaprağın dibinden sabitleyip 6 zincirle şuraya kapatacaksınız. Ama ben önce dolguyu yapacağım. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden yine şöyle düzeltelim. Bakın bu orta yuvaya girip beyaz yaprağın ilk yaprağın altındaki yuvadan çıkıp ipimi sabitliyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başına bir aldım. Orta yuvadan girip yine bu yaprağın altından çıktım. İlmek aldım. Hepsini birden çektim. Başına bir aldım. Bu ikinci sık iğnem oldu. Yuvaya girip hepsini birden çektim. Bu da üçüncü. 3 tane sık iğnesi yaptım bu ilk yaprağın altındaki yuvaya. Başına bir aldım. Orta yuvaya girip ikinci yaprağın altındaki yuvadan çıkıyorum. Buraya da 3 tane sık iğnesi yapıyorum. Başına bir alıyorum. 3 tane sık iğnesi yaptıktan sonra orta yuvaya girip bakın 3. yaprağın altındaki yuvadan çıkıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. Hepsini birden çekiyorum. 2. Başına bir alıp giriyorum. Hepsini birden çekiyorum. 3. Başına bir aldım. Yine orta yuvaya girip 4. yaprağın altındaki yuvadan çıktım. 1 2 3 tane yaptım. Şimdi burada bir tane daha yapıyorum arkadaşlar bu son yuvada. Çünkü şu sap kısmını örteceğiz. Başına bir aldım. İlk orta yuvaya girip ilk başladığım yuvaya giriyorum. Buraya bir tane daha sık iğnesi yapıp burayı birleştirdim. İlk sık iğneye batıyorum tepesine. İpimi sabitliyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın şimdi. Şöyle tutalım. Buradan yaprağın dibine, beyazın dibine girip ipimi sabitliyorum. Demiştim ya, ortayı yapmayacaksanız direkt buradan sabitleyin diye. Şu an oradayız. İpimi oraya sabitledim. Yani hiç ortayı yapmayacaksanız oradan direkt sabitleyerek bu işlemlere başlayabilirsiniz. 6 zincir çekip buraya şuradan ilk sık iğneye batıyorum. Batmaya çalışıyorum ve hala korkarak batıyorum. İpimi sabitliyorum buraya. Şimdi bakın. Bu döndürmüşüm ben. Şöyle düzeltelim. Bakın bu şekildeyiz. Sabitledik. Şöyle tersine dönüyorum. Buradan yaprağın uç kısmına sık iğnesiyle tutturuyorum. 4 adet zincir çekiyorum. Ve tekrar düzüne dönüyorum. Bu 4 adet zinciri bu ilk araya girip kapatıyorum. Tekrar 4 zincir ikinci araya girip kapatıyorum. Tekrar 4 zincir. Bakın buradan sık iğnenin üzerine üçüncü çubuğumu sık iğne üzerine kapatıyorum. 6 zincir bu araya girip iki yaprak arasına sık iğnesiyle sabitleyip aşağı inmiş oldum. Tekrar 6 zincir. Buradan beyaz ilk sık iğnenin üzerine sabitliyorum. 4 zincir bu araya girip kapatıyorum. 4 zincir ikinci arama girip kapatıyorum. 4 zincir buradan son sık iğneli sık iğnenin üzerine kapatıyorum. 6 adet zincir. Bu araya girip iki yaprak arasına sabitliyorum.
Tekrar 6 adet zincir. Buradan ilk sık iğneye sabitledim. 4 zincir bu araya girip kapattım. 4 zincir bu araya girip kapatıyorum. 4 zincir. Buradan sık iğnenin tepesine sık iğnesine battım. 6 zincir bu araya giriyorum. Kapattım. 6 zincir buradan sık iğnenin tepesine kapattım. 4 zincir bu araya girip kapattım. 4 zincir bu ikinci araya girip kapattım. 4 zincir buradan sık iğnenin üzerine kapattım. Şimdi buradaki yaprağın uç kısmına giriyorum. Sabitliyorum. Tekrar 6 adet zincir çekiyorum. Bakın buraya son yaprağımızın yuva dibine iniyoruz. Bakın arkadaşlar buraya. Buraya girip bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu iplerimi temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. İnşallah da beğendiğiniz bir model olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın. Videodan çıkmadan önce beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sevgiler.